Merhabalar. Alalım mı sizin yorumlarınızı?
Ha?
Ekonomik gidişatı konuşuyoruz. Nasıl? Yani son günlerde birçok şeye zam geldi. İşte KDV arttırıldı.
Vallahi şu kılıfı aldım. Ekran taktırdım 300 lira yani. Daha ne diyeyim ben? Ekonomi bok gibi. Ekonomi bitiyor yani. Her şey bitiyor. Hani Türkiye'de çıkıyorsun dışarı, arkadaşlar çıkmaya çıkıyorsun ama her şey sıkıntı. Her şey çok pahalı. Ama ne yapacağız?
Dayı bir günün 1000 TL.
Bir günün 1000 TL.
He.
Peki ne oldu da bu duruma geldik biz? Neye bağlıyorsun?
Abi ne oldu peki bu duruma geldik? Abi siyasi yollardan dolayı yani belki değişim olsaydı, devrim olsaydı, değişseydi her şey daha güzel olabilirdi. Ama bu sistem gider zaten çok kötü olacak yani. Bu şeriat muhabbeti, o muhabbeti, muhabbeti insanlar zaten çok tepkisiz.
Daraltıyor bizi.
İnsanlar sanki başka ülkeden gelmiş de Antalya o şeyi davranıyorlar mesela tepkisiz.
Gerçekten daraltıyor.
Adamı mesela çarpıyorum yanlışlıkla. Kusura bakma diyorum, bana böyle bakıyor. Ya sana kusura bakma diyorum.
Hoşgörü de kalmadı.
He, pardon diyorum, kusura.
Hoşgörü, kimse hoşgörü yok. Yani sıkıntı yani her şey sıkıntı.
Şimdi biz yeni bir seçimden geçtik. Az önce de sordum aynı soruyu bir arkadaşa. Yani halkın %50'den 50'sinden fazlası oy verdi iktidara. Devam dedi bu yola. Bu nasıl yorumlamalıyız? Demek ki insanlar gidişattan memnun mu?
Yani insanlar ya gidişattan memnun ya da insanlar keriz. Ben bunu derim yani. Şimdi insanlar göz göre göre bu olaya katlanıyorsa abi insan göz var, şey var yani nizam var. Sen görmüyor musun? Ekonomi çok kötü. Her şey boka sarıyor. Sen nasıl hala gidip devrimi destekleyemezsin? Belki değilse böyle olmaz. Belki her şey daha ucuz olacak. Belki hani 15-20 yılda bu devletin şeyi bitecek belki. Ama insanlar çok ya cahil ya geri zekalı ya da anlamıyor yani.
Dış güçler yapıyor bu durumu diyorlar.
Dış güçlerle şimdi dış güçler sıkıntı zaten. Bu ya aslında biz var ya Amerika'nın köpeğiyiz, ben öyle diyeyim sana biz. Biz var ya biz çok kötü duruma geleceğiz. Yakın zamanda zaten bu şeriat muhabbeti çıktığı zaman kimse böyle gezemeyecek. Kimse herkes kendine bakamayacak yani.
Teşekkür ederim. Senin eklemek istediğin bir şeyler var mı kardeşim?
Rica ederim.
Yok kanka.
Tamam. Yayınlıyorum müsaadenizle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Beğenerek izliyorum. Her zaman karşıma çıkıyorsunuz. TikTok'ta görüyorum.
İyi ki varsın.
Siz de iyi ki varsınız. Milletin sesi oluyorsunuz. Buyurun.
Biz ekonomiyi konuşuyorduk. Son günlerde her şeye zam gelmeye başladı. Bir taraftan insanların tepkisini araştırıyoruz.
İnsanların tepkisini araştırmaya gerek yok. Çevremize bakmamız yeterli. Mutsuz insanlar, agresif insanlar, hırsızlık arttı. Yani ben iyiyim. Benim şu an şimdi diyorlar ya hadi telefonunu göster. Ben yurt dışından geldim. Evet, ben yurt dışından geldim. Ben alabiliyorum. Ama aldığım paranı bozdurduğum zaman onun bir bereketi yok ki. Para gidiyor yani. Ben üzülüyorum. Çevreme bakıyorum, üzülüyorum. Biz seçimimizi yaptık. Şimdi kader diyemiyorum. Çünkü çevremdekilere üzülüyorum. Şimdi bir şey yapıldı ya, hadi kader diyelim. Kader demiyoruz. Çünkü üzülen hepimiziz. Toplum olarak üzülüyoruz. Geçmiş olsun diyelim mi?
Ben oradan gelen insanlarla sık sık karşılaşıyorum. Burası Antalya malum. Tatile geliyorlar gurbetçilerimiz buraya.
Evet.
Ama bambaşka şeyler anlatıyorlar. Yani biz de orada geçinemiyoruz. Halinize şükredin.
Yalan, yalan, yalan. Niye geçinemiyoruz? Gayet güzel şey, mağdur ekonomi şeyi yapmasınlar. Evet, tüm dünyada fiyatlar yükseldi ama Türkiye'de durum farklı. Üzüldüğümüz bu. Yani ben alabiliyorum evet ama ya Müslümanlık nedir? Müslüman açken komşun sen tok yatıyorsan sen Müslüman değilsin. Müslümanlık kalpte olur. Bir Kur'an'ı okusunlar ya. Kur'an ne diyor? İsraf etme diyor. Niye başımızdakiler israf ediyor? Ben korkmuyorum yani. Korkmuyorum. Korkacak bir şeyim yok. Üzülüyorum. Adam ne güzel konuştu. Adaletli olalım. Müslümanlık budur. Müslümanlık dış görüntüsü değil. Soruşun kaç kişi Fatih Suresini biliyor? Kaç kişi Kur'an okumuş? Evet, okuduk. Evet, Kur'an Arapça sözlerden ibaret bir şey değil.
Anlayabilirsen. Bir kez okumakla da anlayamazsın. İşte bunu araştırmak gerek. Yani adalet. Şu an adalete ihtiyacımız var. Teşekkürler. Emeğinize sağlık. İzliyoruz sizi.
İyi ki varsınız. Ağzına sağlık. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mıydı abi?
Vallahi ben 2010'a kadar sıktım dişimi. Yaşım 60 oldu. 2010'da karar verdim çıkmaya.
Ha, siz de yani 50 yaşından sonra mı gittiniz?
Yani 46, 47 ben
Bir de gazi emeklisi.
Ha,
gaz yani.
Şu an sorun nerede?
gazisiniz.
Bak askeri ücretin üstünde alıyordu eşim. Askeri ücretin üstündeydi emeklisi. Şimdi ne kadar emekli alıyor?
Bak aşağı
7500 lira. Gel geçin.
düşürdüler bizi.
Evet doğru diyorsunuz. Zam da geldi.
Yani ben anlatmam imkansız. Yaşadığım, ben 70'lerden beri hatırlıyorum. 7 yaşından beri.
Doğru.
Yani her şeyin tadı vardı 70'lerde, 80'lerde hadi. 85'e kadar iyiydi. Ondan sonra başladık düşüşe. Anlatabiliyor muyum?
Peki ne oldu da 50 yaşından sonra, 60 yaşından sonra gitmeye karar verdin?
Vallahi kanıma dokundu. Yani iktidarın yapmış olduğu yanlış ekonomik politikalar. Ben kendim ekonomistim, iktisat mezunuyum ama Amerika'da okudum. Anlatabiliyor muyum? Geldim, baktım gitmiyor. Ben büyük patronların yanında çalıştım. Kendim otelciyim. Bütçesini yapıyorsun, her şeyini yapıyorsun, veriyorsun önüne. Gelin gelir karışır, oğlu gelir karışır. Bırakmıyor ki profesyonelce bir çalışalım otellerde ayağa kaldıralım. Devlet de aynı misal. Başa koyuyorsun bir adamı ama etrafındakiler hani beş şişede falan diyorlar ya. Karışmaktan, çomak sokmaktan, cebine sokmaktan adamı yoldan çıkarıyorlar. Biz çıkmadık, ben gördüm kaçtım. Ben yapmamak için hainlik kaçtım. Burama geldim. Ve çok büyük değişim lazım. Ben 70'lerdeki eğitimi özlüyorum. Ama ilk önce bu Müslümanlık bahseden o bazı zümre var ya tepemizdeki. İlk önce Türkçe Kur'an öğretsinler. Türkçe. Atatürk'ün dediği gibi. Ondan sonra bakalım.
Hayırlı işler.
Ne bileyim ben üzülüyorum. Ne kadar okumuş sizin gibi bilgili, eğitimli insanlar varsa yurt dışına gidiyor.
Kardeş.
Gençler yurt dışını hayal ediyor.
Çok duygulanıyorum, üzülüyorum. Başka bir şey demiyorum. Sağ ol.
Siz de Allah'a emanet.
Sağ olun. Abi ekonomiyi konuşuyoruz. Türkiye'de birçok şeye <laughs> zam gelmeye başladı üst üste. Ne düşünüyor vatandaş, bunu araştırıyoruz.
Türkiye'nin ekonomisini soruyorsan o konuda biraz matematiğimiz şaştı. Şöyle söyleyeyim, ben her sene tatile geliyorum. Almanya'da yaşıyorum. 4 yıl önce keskin bir virajdan döndüm. Avrupa'ya gittim. Daha sonrasında oradaki yaşamı gördükten sonra buradaki yaşam bana daha ağır gelmeye başladı. Çünkü orada daha rahat yaşıyorum. Şöyle söyleyeyim. Ülkemi seviyorum. Ülkem çok güzel bir yer. Kıymeti bilinse 10 tane Avrupa edecek bir ülke ama maalesef kıymeti bilinmiyor. Ya başımızdakiler kıymetini bilmiyor ya biz vatandaş olarak kıymetini bilemiyoruz.
Siz yanlış anlamadım değil mi? Yani 4 yıl önceye kadar Türkiye'de yaşıyordunuz.
Türkiye'deydim, evet. Şu anda Almanya'dayım ve refah seviyem çok çok yüksekte. Çünkü ben 43 yaşındayım. 39 yaşına kadar benim bir motorum da olmamıştı. Ama şu anda ikinci arabamı aldım. Her şeyim yerinde. Tatilimi rahat yapıyorum. İstediğim otelde kalabilirim. İstediğim yeri gezebilirim. Tek sıkıntım benim bayrağım yok orada. Bir o özlemim var, bir vatan özlemim var. Ama vatanımı da böyle gördüğüm zaman benim de zoruma gidiyor. Çünkü yurt dışında hani en basit örneği Suriyeli bile bizden alışveriş yapmaya gelir oldu.
Bir bu mantığı düşünür müsün? Biz yıllar önce Suriye'ye giderdik. Bir şeyleri, elektronik malzemeleri daha ucuza alabilmek için. Ama şu anda öyle bir Suriyeli akını var ki yabancılar geçtim, Ruslar geçtim. Suriyeli akımı çok. Alışveriş de çılgınlığı çok. İnsanlar da zannediyor ki gerçekten burada Türkler çok refah yaşıyor, çok rahat yaşıyor, alışveriş yapıyor. Ama hepsi yabancı. Ben de bir yabancıyım şu an. Ama Türk gibi görünüyorum.
Çok var gurbetçi.
Türk gibi geziyorum. Çantamı gören zaten turist olduğumu otomatik anlıyor. Anlıyor. Ama şöyle bir durum var. 4 yıl önce bıraktığım Antalya değil.
Turistler niye gerçekten, gurbetçiler niye çantayla dolaşıyor abi? <laughs> O bizim dikkatimizi çekiyor.
Şöyle bir sıkıntımız var. Ceplerimiz çok şişik olduğu zaman bazı şeylere maruz kalabiliyoruz. Ya da pasaportumuzu vesaire hepsini yanımızda taşımamız gerekiyor. Çünkü her an her şeyle karşılaşabiliriz burada. O yüzden pasaport ve buna benzer evraklarımızı, sağlıkla ilgili evraklarımızı taşımak için çantamızı yanımızda taşımamız gerekiyor. Artı burada döviz bozdurduğun zaman cebine parayı koyamıyorsun maalesef. Çünkü ya üzülerek söylüyorum ama paramız pul oldu. Çünkü ben bir 100-200 euro bozduruyorum günlük harcamam için mesela. 5000-6000 lira para yapıyor. Yani bir deste para. Yani onun için burada ay boyu çalışan insanlar var. Ki bunlardan biri bendim 4 yıl önce. Ay boyu çalışırdım. Et alırken evet her gün alamazdık ama en azından 10 günde bir alabiliyordum burada. Orada bu maalesef her gün oluyor. Evet, bir yandan mutluyum, bir yandan üzüntülüyüm çünkü ailemin yarısı da burada. Onlar alamıyor.
Kendi adınıza iyi bir şey ama
Benim adıma iyi. Bak şimdi 28 lira euro. Rahat geziyorum, ferah geziyorum ama köydeki annem rahat gezemiyor. Elektrik suyu geldiği zaman düşünüyor. Tamam ben destek oluyorum, yardımcı oluyorum ama Almanya'da veya Avrupa'da yakın olmayan ne yapacak? Bir de bu yönden düşünmen lazım. Bir de kırsal kesimlerde karı koca çalışma gibi bir lüksümüz yok maalesef. Sadece er çalışır. Erin çalıştığı da eve yetmez. Çocuğun okuluydu, servisiydi, şu suydu, bu suydu derken yetişemiyorsun otomatik olarak.
az önce abi sizin de söylediğiniz gibi burada çok yabancı var, gurbetçi, bizim yurt dışında yaşayan insanlarımız geliyor. Yazın malum burası tatil beldesi. Karşılaşıyoruz ama sizin anlattıklarınızın tam tersi şeyler anlatıyorlar. Yani şükredin halinize diyorlar, burası cennet diyorlar.
Şöyle söyleyeyim ama. Ama doğru söylüyorlar. Avrupa sizi kıskanıyor. Kesinlikle kıskanıyor. Ben onun metodunu şöyle çözdüm. Avrupa'da asgari ücretle evet geçiniyorsun ya, rahat da yaşıyorsun. Bir sosyal yaşamımız yok orada. Onun dışında her şeyimiz 10 numara. Kıskandıkları şey şu: asgari ücretle nasıl yaşamayı başarıyorsun? Bunu kıskanıyorlar. Evet. Bana göre bu yani. Ben böyle bir çözümleme buldum. Belki doğrudur, belki yanlıştır, bilemem. Ama 11.500 lira alıp da en düşük kiradan bahsediyorum. Oturulmayacak bir eve 5.000 lira şu an kira ödüyorsun. İki tane de öğrencim var. Biner liradan, hadi en düşüğünden hesaplayayım, biner liradan servis ücreti veriyorsun, 7.000 lira yapıyor. Mutfağın var, elektriğin var, suyun var, doğalgazın var. Sigara içiyorsan zaten lükstesin. Aracı boş verdim. Dolmuş ücretin 9,5 lira bir tramvay şimdi. 9,70 ya da 9,60 her neyse. Çok binmedim ama bugün binmek zorunda kaldım arabam arıza yaptığı için. Düşünüyorum nasıl ay sonuna kadar nasıl idare ediyorsun? Bir komşuma sordum. Burada önceki yaşadığım olduğum mahalledeki komşuma. Bana bir cüzdanını çıkarttık. 11-12 tane kredi kartı çıkarttı. Bunu kullanıyorum dedi. Geri kalan 10 taneyle de onu takla attırıyorum. Çünkü başka şekilde yaşayamam dedi.
Doğru da söylüyor. Oğlu çalışıyor, kendi çalışıyor, iki kızı çalışıyor. Evi kira 8500 lira. Bir önceki asgari ücret herhalde 8500 lira. Ve öyle yaşamaya çalışıyor. Bir araba aldılar, 10 sene kredi ödeyecek. Peki benim çocuklarımın geleceğini kurmak için bir plan yapmam gerekirse bu 10 yıl krediyi çıkartmam gerekiyor ki fikrimden ben bir gelecek sağlayabileyim çocuklara veya düşünebileyim.
Dünyaya bir kere geliyorsun.
Yani şimdi yıllar önce bizim atalarımız bir emekli olduğu zaman bütün sülale mutlu olurdu. Çünkü bilirdik ki bütün sülaleye bir faydası dokunacak. Kendine ev alacak, bizlere yardımcı olacak. Ama şimdi düşünüyorum ki emekli olduğun zaman kirada oturacak bu adam ama nasıl oturacak evi yoksa? Ödeyemeyecek. Ben biraz belki farklı olacak konuşmam. İnsanların zoruna gidebilir. Özellikle diğer taraftar olanların. Emine Hanım bize dedi ki porsiyonları küçültelim. Çünkü biraz kemerleri sıkmamız lazım. Ama çantasının markasını öğrenmek istiyorum. Lütfen bana ulaşırsa sevinirim. Bir de fiyatını öğrenmek istiyorum. O fiyatla kaç tane şurada lösemili çocuklar için anonslar yapılıyor? Kaç tane lösemili çocuğun ilacı karşılanır? Onu ben öğrenmek istiyorum. İkinci bir olay da biz gerçekten çok güçlü bir devletiz. Gerçekten çok güçlü bir devletiz. Avrupa bunu kıskanıyor gerçekten. Bak bu durumda bile güçlü bir devlet olmamızı kıskanıyor. Buna kesinlikle katılıyorum. Ama şurada sayısı belli olan bir lösemili çocukların bile ilacını karşılayamıyoruz. Onu da geçtim. Sokakta o kadar insanımız var. Avrupa'da da var. Evet doğru ama Avrupa'da şöyle bir sistem var. Devlet seni alıyor. Seni bir barınağa koyuyor. İnsan barınağına, yani yaşayabileceğin bir yere. Sen istemiyorsan çıkabilirsin. Seni özgür bırakıyor. Ama buradaki insanlar istemiyor diye bir durum yok. Çünkü onları barındıracak bir yer yok. Deprem yaşadık çok yakın zamanda. Kaçacak bir barınak alanımız yok. Çünkü bütün hepsi binalaştırıldı, betonlaştırıldı. Deprem anında sığınacak bir limanımız yok. Hatay yıkıldı. Ben ikinci gün Almanya'dan Hatay'a indim. Antalya'ya birinci günü indim. İkinci günü Hatay'a arabamla gittim.
Hataylısınız.
Hataylıyım. Ve ben gittiğimde kışlada asker çıkamadı. Yani çıkamadığını söyledi. Biz oraya kadar gittik. Emir gelmesini beklediler. Peki insanların canı baştakinin emir vermesinden daha mı değersizdi? İnisiyatif kullanılamaz mıydı? Onu da geçtim. Büyük iş makineleri geçemedi. Doğrudur. Gıda da yardım edilemedi. Doğrudur. Ama biz Cudi Dağları'na silah indirebiliyoruz değil mi helikopterle? Birer tane de baz istasyonu indirebilirdik sağlam binalara. Ya da gıda konserve tarzı indirebilirdik şehrin belirli bölgelerine. O 3 gün insanlar açlık çekmezdi. Veya aşağıdakiler habersiz kaldıkları için ölmek zorunda kalmazlardı. AFAD geliyordu. Diyordu ki ses alamıyorum. 3 gün toz yutmuş bir adamın sesi çıkar mı? Çıkmaz. Onu da alamazsın değil mi? Ne yapman gerekiyor? Telefonla ulaşman gerekiyor. Ama bizim ülkemiz ne yaptı? Twitter'ı engelledi, kısıtladı. Biz sosyal medyadan da ulaşamadık. Konudan konuya atladığımın farkındayım ama çok doluyum. Yani inanılmaz doluyum çünkü 4 yılda yaşadığımı ben 40 yılda burada yaşayamadım. O yüzden bu kadar doluyum. Neden?
Buradan oraya gitme sebebiniz neydi abi tam olarak?
Buradan gitme sebebim, ben birçok haksızlıklar gördüm. Bazı konulara giremiyorum. Çünkü hala devam eden bir yasaklılığım var. Birincisi 15 Temmuz olayından ötürü. Ben kesinlikle 15 Temmuz'dan ne alakam var ne ilgim var. 15 Temmuz'da babalar gibi de meydandaydım. O ayrı mesele. Çünkü vatanımdı benim. Bana emir veren kimse olmadı oraya gitmem için. Benim beynim bana emir verdi. Orada olman gerekiyordu da orada oldum. O ayrı bir meseleydi ama sonradan takip ettiğim kadarıyla rütbesiz askerlerimiz hala cezaevinde. Ama neden bir bakanımız bir ifadeye gitmedi ya da bir milletvekilimiz ya da herhangi bir büroda müdür, amir neden gitmedi bir ifadeye?
Soruşturma bile açılmadı.
Soruşturma bile açılamadı aynen dediğiniz gibi. Onun dışında ben daha önce mülteci kampındaydım. Birçok haksızlık gördüm. Susmadım. Susmadığım için de mecburen ihraç edildim.
Görev mi yapıyordunuz?
Görev yapıyordum, mülteci kampındaydım.
Hatay'da.
Hatay'da, Altınözü'nde. Bundan ötürü de çok kamçılandım. Hatta kendi köyümde de kamçılandım. Kendi memleketimde de kamçılandım. Çünkü neden? Söylediklerim doğruydu ama onlara göre yanlıştı. Çünkü herkesin baktığı açı farklıdır. Ben neyi görmek istiyorsam ona bakıyorum. Değil mi? Çünkü öbür tarafta herkes ayrı hesap verecek. Ama burada hepimiz hesap veriyoruz. Bunun kimse farkında değil. Burada senin yaptığın hesabını ben veriyorum. Benim evladım veriyor. Onun evladı olacak olan evladı veriyor. Doğmamış insan veriyor. Çünkü onlar da vergiyle doğuyor artık. Böyle bir sisteme gidiyor. Ben buna susmadım.
Ne yaşadınız tam olarak? Anlatmak ister misiniz bilmiyorum ama.
Şöyle çok da içeriğine girmeden şöyle söyleyeyim. Yolsuzluk, haksızlık, mülteci kampında gelen yardımların dağıtımıyla ilgili veya depolanmasıyla ilgili haksızlıklar gördüm. Buna susmadım. Susmadığım için de tabii ki biliyorsunuz fazla vızıldayan arı ölmeye mahkumdur. Biz ölmedik ama süründük. Çok önemli değil. Şu an daha mutluyum. Çünkü Avrupa'dayım. Evet, beni biraz hani özlem bastırıyor sadece. Onun dışında başka bir şeyim yok. Sadece bir özlemim var. Özlemimi gelip burada daha rahat gideriyorum şu anda. Evet, buradayken yaşayamıyordum. Türklüğümü doğru dürüst yaşayamıyordum. Çünkü Türk olduğum hani beni mutlu edemiyordu. Çünkü bir Suriyeli benden daha fazla mutluydu. Ya atıyorum bir Afgan benden daha fazla mutluydu. Daha fazla refaha kavuşuyordu. Hastane olsun, banka olsun, postane olsun fark etmiyor. Herhangi bir yerde. Daha rahat hareket edebiliyor. Daha rahat işlemini yapabiliyor. Ben bir Türk vatandaşı olarak sıra beklemek zorundaydım. Evet, bu kuyruk meselesi de var. O da çok kafama takılıyor. Onu da söyleyeyim siz sormadan. Eskiden kuyruklar vardı. Çok doğru söylüyorlar. Paramız da vardı ama. Sadece ambargolar vardı. Ondan ötürü mal biraz az geliyordu. Alamıyorduk. Ama şimdi mal var, para yok. Ve sıra yok, randevu var. Ama randevu da alamıyorsun. Alırsan var. Alamıyorsun. Bir de bu sistem var. Atıyorum ekmek kuyruğu var diyorlardı. Evet, şu an ekmek kuyruğunu yaşıyoruz dibine kadar. Halk ekmekte bile şu an ekmek 3 lira herhalde. 3 lira mı 3,5 lira mı öyle bir şey. O civarlarda emeklilerimiz zaten orada kuyrukta, onu bir anlıyorum ama artık memurlarımız da girmek zorunda.
Her gün değiştiği için bilmiyorum.
Çünkü 5 kişilik bir aileye günde 5, 5, 5, 15 ekmek almak zorundasın. 15 ekmek 5 liradan ne yapar? Bir bunun hesabını yapmak lazım. Bir de bir kısa bir şey söyleyeyim. Metal paranın burada kıymeti yok. Euro olarak da kıymeti yok. Euro olarak da kıymeti yok. Şöyle otomatik olarak kağıt euroyu bozdurduğun zaman değerinde bozduruyorsun, metali bozdurduğun zaman düşük alıyorlar. Ama ben buraya 100 tane 1 euro koyduğum zaman bir de karşısına sen kendi metalini koyduğun zaman nasıl bir ağırlık, nasıl bir fark oluyor onu kendin bir pay biç. Onu da geçtim, en büyük paramız ne? 200 lira. Bizim de 100 euro, 200 euro. Koyalım 200 euroyu, sen ne alıyorsun, ben ne alıyorum?
Alım gücü burada ortaya çıkıyor galiba.
İkincisi, ben orada asgari ücretle çalışıyorum. 4 yıl oldu gideli ben. İkinci çalıştığım ikinci ayı çok eski bir araba aldım ama eski dediğimde buranın güzel arabalarından biri. Ford Fiesta'ydı ama çok güzeldi, temizdi, bakımlıydı, 140 bindeydi. 600 euroya aldım. Aynen. Maaşım 1230 euroydu. 600 euroya aldım yarım maaşına. Birinci ay almadım korkumdan ama ikinci ay aldım. Sonra onu çocuklarıma verdim. Oradaki çocuklarıma, okul okuyan çocukları vardı. Onları servisle gönderiyordu. Dedim servisle gönderme, bu araç senin olsun, ben yeni aldım.
Kaç model daha aldın araba merak ettim.
2004 modeldi. Evet, ikinci aldığım arabada 2005 model. Ben eskiciyim biraz. Ford Mondeo MK3 serisi.
Klasik.
Klas, evet, limuzin tarzı. Seviyorum arabamı. Hani BMW de alabilirim, Mercedes de alabilirim. Bu benim önümde bir engel değil. Ne olur 3 aylığımla değil, 6 aylığımla alırım.
2004 model Ford Fiesta Türkiye'de 250 bin lira civarında yani bilmeyenler de.
2500 euro. 2500 euro. O da ben sahibinden özel aldım. İkinci eli benim.
Korkunca Allah diyor insanlar. Niye?
İkinci eli benim arabanın. O yüzden memnunum.
Şeyi çok merak ediyorum. Şimdi dedim ya, oradan gelen insanlar farklı şeyler anlatıyorlar burada. O insanlar ya işte biz de orada geçinemiyoruz diyorlar.
Ne gibi mesela?
Farklı farklı şeyler söylüyorlar. Şükredin diyorlar halinize.
Doğru söylüyorlar ama şimdi.
Bizim kurulu düzenimiz var, o yüzden Türkiye'ye gelemiyoruz diyorlar.
Ne iş yapıyorlar diye sordun mu onlara?
Soruyoruz, her farklı bir şey söylüyor.
Şöyle söyleyeyim. Onlar eğer ki Arbeitsam'da çalışıyorlarsa evet doğrudur. Çünkü Arbeitsamt dediğim şey burada işsizlik maaşı denilen şey. Orada senin eline 400 euro para verir. Maaşını kesiyor sen, yani normal maaş alamıyorsun. 400 euro para alıyorsun. Artı kiranı ödüyor, elektrik suyunu ödüyor. Çocuğun okuyorsa çocuklarının okul ücretine dahil ödüyor. Çocuk başına şu anda bildiğim kadarıyla 253 euro olması lazım. 3 çocuğun varsa zaten ortalama bir 600-700 euro oradan geçiyor eline. 400 euro da verdiği zaman 1100-1200 euro para geçiyor eline. Kiran da ödeniyor, elektriğin de ödeniyor. Tatilini de yapıyorsun, yaşıyorsun.
Yaşıyor yani.
Sadece şu sıkıntısı var. Devletten yaşayan insan devlete tatile geldiği zaman bilgi vermek zorunda. Böyle bir sorunu var. Onun dışında başka bir şey yok.
Evet, o kadar da olsun yani. Doğru.
Ama o devlette hani...
Yaşıyor en azından. Biz burada hiç yaşamıyoruz ya oğlum.
Aynen.
Yaşamıyoruz biz burada, yaşamıyoruz.
Bir de şöyle bir şey abla, biz o devlette çalışan insanların altında BMW arabalar var.
Ki memnun olanlar diyor ki aa biz şey, hadi gel Türkiye'de yaşa. Niye diyor ben yerimden memnunum diyor. E burayı niye savunuyorsun o zaman?
Siz de mi yurt dışında yaşıyorsunuz?
Hayır, ben buradayım. Ben buradayım da.
Ama teyzeciğim şimdi baktığınız zaman Türkiye'de insanlar halinden memnun gözüküyor. Hani seçim
Vallahi gözüküyor onlar, gözükenler esas memnun değiller.
ama yeni bir seçim yaptık biz biliyorsunuz.
Tamam da şurada bak 100 kişiyi topla.
Evet.
Şöyle bant çek, 100 kişiyi topla.
Evet, evet.
Kaç tanesi Türk? Kaç tane?
Belki 10 tane.
Heh, Ona göre.
Türkçe bilmediği için memnunlar.
Evet, onlar çünkü onların avantajları çok.
Ya ben memleketimi düşünmesem ben de memnunum şu an.
Her yönden avantajları çok.
Döviz harcıyorum.
Bak ben şimdi benim maaşımı 7500 liraya yükseltti diye ben şimdi maaşıma zam alamıyorum, onu biliyor musun?
Ama
Neymiş de kök maaşım 5000 küsurdu, 75, 7500 ettiler. Şimdi ben maaşıma zam alamıyorum. 7500 ben ne kira vereceğim ne diye geçineceğim.
bizi kaçırdılar bu ülkeden. Daha da dönmem.
Heh. Ben oğluma diyorum ki sakın dönme oğlum diyorum. Fırsatın varsa beni de
Sen ne için gittin? Çalışmaya mı gittin?
Ben ziraat mühendisiyim.
al oraya.
Romanya'da çalışıyorum. Tek aylığımla 14 Pro Max aldım. Arabam var abinin dediği gibi. Yaşam standardım güzel. Buraya da geliyorum bir ay. Yiyorum içiyorum ya.
Bütün gençler gitmek istiyor artık. Böyle bir durum var.
Gitsinler abi.
Durmuyorlar.
Durmasınlar. Niye dursun?
Gençleri bırak oğlum, biz de geçeceğiz gari.
Yani artık
Vallahi geçeceğim, beni de götür oğlum diyorum ben.
şey oldu. İnsanların gözünde kafede bir çay içmek, bir tost yemek lüks oldu. Oldu. Yani dün biz bir yemek yedik. Ayıptır söylemesi. 4 kişi bir kafede, yani öyle çok büyük bir kafede değil. 2000 lira hesap geldi. 4 kişi, 4 kişi evet. Ama şimdi bir asgari ücretliye göre düşünsen 4 kere çıkamıyorsun dışarı, doğru mu?
Yemek.
Ne elektrik ödeyeceksin ne bunları ödemediğin halde çıkamıyorsun. Kötü, kötü. Kardeşim de çıkacak.
Az önce onu soruyordum. Biz bir yeni bir seçimden çıktık.
Evet.
Yani halkın çoğunluğu %50'sinden fazlası devam dedi. Yani hani seçimden bahsediyorum.
Evet. Ya ama şöyle, şimdi tarihte bu sürekli, yani dini suistimal etme Türk İslam tarihi boyunca var.
Bunu nasıl yorumlamalıyız peki yani?
Ya bizim insanlarımız da biraz dinine bütün bu onları kör mü ediyor artık, ne oluyor çözemedim. Yani şu at gözlüğünden çıkamıyorlar. Bir sağa sola, arkaya öne bakamıyorlar. Yani söyledikleri şey Avrupa bizi kıskanıyor ama Avrupa kıskanmıyor abi. <laughs> Avrupa yiyor abi. Yiyor abi. Avrupa çok güzel yiyor. Et yiyorlar yani.
Ya işte bir şaşırıyor yani, kıskanıyor derken şaşırıyor.
Günde 3 öğün yiyorsa 2 öğününe et yiyor Avrupa.
Bir simit olmuş 10 lira.
Yiyor yani.
Bizde hayat pahalılığı aslında gerçekten de herkes tarafından kabul ediliyor ama bunun sebeplerine konu geldiği zaman tartışılmaya başlıyor.
10 liraya gene veriyor ya.
Evet. Bunun içinden çıkamıyoruz. Hayat neden pahalı? Ya dış güçler diyorlar.
Abi yok abi, dış gücün bizimle ne işimiz var? Biz ilk önce içimizdekileri bir temizleyelim. Daha
Devam et.
sonra dışarıya bakalım. Yani şimdi bir kere ne olur? Birisi senden bir şey çalarsa, sen bir şey söylemezsen o ikinciyi de çalar. İkincide de bir şey demezsen üçüncüyü de yapar. Bundan sonra bu alışkanlık olmuş. Yani insanlar alıştı. Alıştılar ya. Hani ciddi anlamda alışmışlar. Şu bu hayattaki en kötü şey alışmak abi.
Sen kaç yıldır oradasın?
Ben 5 senedir oradayım.
5 sene oradasın.
5 senedir.
Dönmeyi düşünüyor musun?
Düşünmüyorum abi. Yani dönmeyi çok istiyorum. Yemin ediyorum bazen o kadar çok bunalıma girdiğim zamanlar oluyor ki ülkemi özlüyorum, ailemi özlüyorum, arkadaşlarımı özlüyorum. Ama benim mesleğimi ben burada icra etsem orada alacağım paranın belki de onda birini alacağım.
Bu şartlarda gelmek istemiyorum.
Hayır ki dönemiyorum. Yani şu pahalılık varken dönemem. Dönmek istiyorum.
Annem de gelmek istiyormuş.
Ben de
Yani annem işte yarın öbür gün ablam Almanya'ya taşınacak. Kardeşim öbür tarafa gidecek. Dağılıyoruz abi. Dağıttılar bizi. Sınırdan aldılar, bizi gönderdiler. Sınırdan aldılar, bizi gönderdiler. Değiş tokuş yaptılar.
onlar içeri biz dışarı, onlar içeri biz dışarı.
Yetkililere buradan bir şey söylemek ister misin? Senin duyuyor olsalar da olmaz da.
Hani şey şöyle söyleyeyim, Allah'a havale ediyorum, öyle anlarlar belki. Hani biz çok din üzerinden siyaset yaptığımız için belki o şekilde anlarlar ya. Allah'a havale ediyorum diyelim. Yani Allah sorar hesabını.
Çok teşekkür ederim. Senin eklemek istediğin bir şey var mıydı ablacığım?
Ben teşekkür ederim.
Yok, sağ ol.
Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Biz teşekkür, bu fırsatı verdiğin için biz sana teşekkür ederiz yavrum.
Ben çok teşekkür ederim. Görüşürüz abi. Kesti ablalarla konuştuk ama.
Sıkıntı yok. Ben de sizi fazla tutmayayım, konuşacaklar kesinlikle vardır. Ben de son söz olarak hani devlete bir şey söylemek ister misin diye sordunuz. Ben de ona bir cevap vereyim. Devlete şunu söylemek istiyorum. Hatta ki devlete değil, devlet çok büyük zaten. Hükümete şunu söylemek istiyorum. Hazreti Ömer'in adaletini kendinize değil, lütfen önce insana paylaştırın. Çünkü Hazreti Ömer diyor ki eğer insan yaşarsa devlet yaşar. İnsan yaşarsa ben yaşarım. Sen insanını yaşatamadıktan sonra devlet yaşasa da yaşamasa da insan olmaktan sonra bir anlamı yok. Önce insan. Çünkü Avrupa bunu diyor. Önce insanım. Çünkü onlar olmazsa ben şehri inşa edemem. Şehri idare edemem. Ama biz koyunlaştığımız için M'den başka bir şey diyemiyoruz maalesef. O yüzden Allah'a emanet olun. Ben sizlere sabır diliyorum.
Abi senin de görüşlerini alalım.
Abicim ben geçen röportaj yaptım, yanlış anlamazsanız yayın.
Bize mi yaptınız? Kendine muhabir kanalına mı yaptınız?
Yok, ismini unuttum da Akdeniz muhabir mi? Yayınladığım şeyi yayınladım. Niye biliyor musun? Ben gerçekleri söyledim.
İyi de bana vermediysen ben...
Sen değilsin, doğru. Kusura bakma ama kusura bakma abicim.
Evet. Ben yayınlıyorum. Herkesi yayınlıyorum.
Doğru söylüyorsun. Ne konumuz nedir abi?
Abi ekonomiyi konuşuyoruz. Son günlerde her şeye zam gelmeye başladı biliyorsun.
Ekonomi konuşacak olursak abi şu an ekonomi çok bozuk. Neden diyecek olursan şu ülkenin hali şu an gidişatı hiç iyi değil abicim. Çünkü başımızda olan bu, hani ben ırkçı bir insan değilim. Suriyelisi, bunun Afganlısı veya başka bir insanlar ortadan ülkemize akın akın geliyorlar. Ha, demek istediğim yani kendi insanımız açken, yani kendi insanımız işsizken bu insanlar gidiyorlar, eğlence desen eğleniyor. Gıda yardım desen alıyor. Aylık her şeyi alıyor. Devletten ne istiyorsun? Gıda yardımı alıyor. Bebek yardımı alıyor. Her bir yardıma, ama kendi vatandaşımız gittiği zaman yardım alamıyor abicim. Bu bir gerçek. Bu bir gerçek. Ben yani isim vermeyeyim. Yardımlaşma kurumu olaraktan oranın müdürüyle de görüştüm. Yani gerçekleri söyleyince gerçekler acıdır diye. Gerçekten yani bu ülkemizde yani harbiden kendi insanına bakmıyor devletimiz. Ha baktığı yanları var ama şu anki konumda Suriyeliler olsun. Bak bu ırkçı insan değil ama ülkesini satan adam benim gözümde haindir. Bu ülkede gelmesin kardeşim. Ha bayandır, çocuktur, başımızın gözümüzün üstünde yeri var. Ama sen ülkeni satıp geleceğim burada, elini kolunu sallayarak gezeceksin, gezdirmem. Benden hariç çok insan var sevmiyor yani, anladın mı? Hani ırkçı bir değil, kötü anlamda değil. Git kardeşim ülkende savaş. Git ülkene git. Ülken ne güzel sana yer açmış. Bu ülkeden gidin yani.
Şimdi aynı soruyu sana sormak istiyorum. Biz yeni bir seçimden çıktık.
Evet.
Sandık sonuçlarına baktığımız zaman halkın %50'si bu yola devam dedi. Evet. Bunu nasıl yorumlamalıyız? Yani demek ki insanlar bu durumdan memnun mu? Böyle mi söylemeli?
Ya şimdi insanlara bakacak olursak siyaseti ben pek girmek istemiyorum. O konularda pek şeyim yok yani. Yani genel olaraktan, toplum olaraktan yani demek istediğim hala yani ortam gördüğü hala yine aynı partiye oy ver ver ver. Olacaklar bildikleri halde veriyorlar. Olacaklar bildikleri. Yani demek istediğim ülkenin şu an hali bak şu an iyi ama buna emin ol şu an 1-2 ay sonra ülkenin hali iyi değil abi.
Niye iyi değil biliyor musun? Bu Suriyeliler şu an oldu sana 5-6 milyon sayısız. Belki 7 milyon. Onlar rahatken kendi insanımız var ya, buna emin ol bak benim tanıdığım insanlar var. 3-4 çocuğu var. Bak emin ol abi adamın bir tatili yok. Aldığı maaş ne? 3-4 tane çocuğunu parka götüremiyor. Bir dondurma yani demek istedim anladın mı? Ülkemizin hali bu yani. Hani demek istedim Allah sonumuzu hayır etsin.
Yayınlıyorum müsaadenizle Kendine Muhabir YouTube kanalı.
Yani demek istedim inşallah ülkemiz hayırlısıyla güzel bir günlerimize kavuşur. İnşallah yeni bir seçimden çıktık. İnşallah hayırlısı olur. Ne diyeyim abi ülkemize yani inşallah bu mülteciler gidecek inşallah. İnşallah az kaldı. Yani kendileri gitmezse biz toplum olaraktan bunları var ya bir şekilde göndereceğiz.